Keşke şu anda burası birinci deniz değil mi? Oğlum keşke şu anda Bisento'nun boss'u çıksa. Heisenberg beni bir götürsene. Bisento'nun boss'unun olduğu yere götürsene beni. Bakın size orayı gösterelim hemen. Bu Bisento kılıcını V iki yapma yeri. Dur bakayım. Oğlum başka serverlara girip deneyebiliriz he. Güzel fikir. Güzel fikir. Bok gibi fikir değil. Gayet güzel bir fikir. Niye bok gibi olsun ya? Aa. Annem annem. Annem annem ben seni ben seni çok severim. Ben seni çok severim. Oy annem de oy.
O müzik ne?
Çabuk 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 kimse gelmeden. Artık kimse çok vurdun az vurdun diyemez herhalde değil mi? Bisento'yla mı vuracağım? Has, harbi mi? Neyse tamam, Bisento'yla da vururum ben, sorun yok. Birazını normal vurdum, birazını Bisento'yla vuruyorum. Bisento'yla bu ölmez baba. O zaman canını çok az bırakayım. Heh. Şöyle. Şimdi Bisento'yla vurursam öldürebilirim. Tamam, burada bana salın. Ben burada Bisento'yla şimdi öldürüyorum onu. sekiz yüz canı kaldı. beş yüz. Oo, arkadaşlar bir alkış alırım. Bisento'yu V iki yaptık. Ver alkışı. Ver alkışı gelsin. Şimdi dur şu skill'lerine bir bakalım harbiden. V ikiyi ilk de, ben ilk defa göreceğim şu an skill'lerini. Bu ne lan? Büyü-, büyücü asası gibi oldu. Oo, bir dakika o zaman dur. Bir de senin üstünde. Gel bakayım lan. Rüzgar kırıcı. Biraz kırıcı oldu. Evet, biraz seni kırdım, farkındayım. Ama şimdi seni biraz daha kıracağım. Aa, boşa gitti la. Ya şu Quake küresi boşa gitti. Bir dakika, bir daha atacağım. Hmm. Adamın kalbini kırdım, evet. Ya o kardeşim, rüzgar kırıcı atıyorum ya, kırıcı bir şey atıyorum. Bak şimdi mesela şu anda adam çok güzel görünüyor değil mi size? Ama bu adamı ben şimdi kalbini kırarım yani. Bak saldırıyor çünkü. Bak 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 bak, terbiyesize bak, terbiyesize. Senin kalbini bir kırayım da. Öyle yok olursun. Sen bir daha benim arkamdan mı geliyorsun ne? He? İyice kalbini... Senin kalbin mi kaldı oğlum? He? Allah'ım ya. Aleykümselam Köfte Bey. Zaten bildirimleri gelir. Ne oluyor lan?
Sen bana, sen bana demek o skill'leri attın he. Ben de sana sihirli değnek atarım la. <laughs> Rıhtımlar üçten biz bir binelim. Biz bir binelim. Ama herkes ayrı bir bot alsın. Herkes ayrı bir bot alsın ki çıkma şansı artsın bence. Darkbeard kim ya? Evet oğlum, Darkbeard'ı bulacağız bugün. Siz merak etmeyin. Geçen de burada bu yayını yapıyorduk. Banlanmıştık, hatırlıyorsunuz mu? <laughs> Tam Darkbeard'ı bulacaktık. Deniz canavarını kesip buluyorduk. Abi ban yemiştik ya. İnanılmaz bir şeydi. Bugün de öyle bir şey olmaz inşallah. Pardon, Emirhan Gür Emirhan Gürlük ufak üyelik almış şu anda. Emirhan Gürlük, teşekkür ederim. Üyeliğin hayırlı olsun abi. O zaman senin için bir deniz canavarı bulalım. Al. Vallahi ben dediğimi yaparım Emirhan. Hemen de bunu keselim. İçinden malzemeyi düşürelim abi. Emirhan bak senin için çıkarttım ha bunu. Cennetsel etki. Abi ben şu on ikili su malikanesine bayılıyorum ya. on ikili su malikanesi. Bu nasıl bir şey? Erikli gibi. Aha düştü. Vallahi item, item düştü ha birine. Değil mi? Düştü değil mi item? Lan kimseye item düşmedi mi? Aa. Herkes ayrı ayrı yerlere dağılsın abi. Mesela aynen siz biri oraya kuzeye, biri batıya. Ben de şöyle güneye gideyim. Bura... Bak. Bak gördün mü? Oğlum herkes arayınca deniz canavarı çıkma ihtimali artıyor. Cennetsel etki şimdi dur. Ben bu işi nasıl yapacağımı biliyorum. on ikili su malikanesine atacaksın. Basınç girdabı atacaksın. Sonra düşecek abi. Aa bak da gör. Bak şimdi on ikili su malikanesine atıyorum. Al abi sana on iki şişe su. Düştü mü? Aha da anam Heisenberg'e çıkmış lan. Oğlum ne çabuk düştü la. Hayda. Allahu Ekber. Bak adam elinde bak. Görüyor musun elinde? Hazır mıyız kardeşlerim? Bak arkadan iki tane. Bak iki bot daha geliyor. Bak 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 bak. Zaten bu boss'u kestiğinde herkese Dark Fragment düşüyor. Ben budayla bir, bir saniye hemen bir çağırmayın. Ama çağırdılar. Neyse. Ben bir şey yapacaktım ya. Belki meyvemi değiştirebilirdim.
Bak da şimdi o itemi düşürdük. Darkbeard boss'unu çağırıyorsun abi. Kesiyorsun, Dark Fragment'i düşürüyorsun. Şu anda onun ağzına ediyoruz bu arada, haberiniz olsun. Oo. Bu arada nerede oğlum bu boss? <clears throat> İnşallah, inşallah bana da düşer. Ve bin beş yüz fragment artı Dark Fragment kazandım kardeşim. Discord'umuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bak üye olanlar size söylüyorum. Gelin hesabınızı bağlayın.
Okay.
Abim Doğuk V iki mi Light V iki mi? Bil Oğlum bu <laughs> tabii ki Doğuk V iki. Hatta e, size şöyle bir şey yapabilirim. Yani ben aslında burada ne yapacaktım biliyor musunuz? Boss'u keserken ben de şimdi perm öksürük var ya. <coughs> Geçmeyen <clears throat> perm öksürük var bende. Tedavisi yok bu öksürüğün. Normalde bunu bunu böyle yapacaktım. Bununla boss'u kesecektim ama ya kardeş bu, bu kadar da pro olmayalım ya. Biz çok proyuz şu an.